أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani <clears throat> yefkahu kavli. Evet. Suretul Müzzemmil yirminci ayet-i cellilenin tefsirinden devam ediyoruz. Sümme beyyene Teala el hikmete fi hâde tehfif. Ha. Önceleri ha, gece yarısına kadar, gece yarısından çoğu veya gece yarısına azı e, e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müminlerle beraber teheccüd kılıyorlardı. Ha, sonradan tehfif geldi. Allah azze ve celle diyor فَقْرَأُ مَا تَيَسَّرَ. Şimdi artık elinizden geldiği kadar, yapabildiğiniz kadar yani hafifleştirmenin hikmeti nedir? Ve kâle subhanehu alime, Allah bilmiş en seyekun <coughs> yani ennehu <coughs> enne muhaffif musakaledir. Damir şen mahzuftur. Ennehu olacak seyekunu minkum, sizden olacak merda, hastalar olacak. Ey alime Teala, Allah Teala bilmiş ki ennehu seyucedu fikum, ha, sizde olacak men o kimse ki yu'cizuhul meradu an kıyamil leyl. Ha, hastalık onu kıyamül leylden aciz bırakacak. Onun için feheffefe ankum rahmeten bikum. Yani size tahfif etmiş, size acıdığı için. Yani sizin aranızda hastalar olur. Ve aharune, başkaları da yadibune fil ard, yeryüzünde sefer yapacaklar. Sefer misafirler olur. Yebtevune min fadlillah, Allah'ın rızkını arayacaklar. Yani bazen de misafir olur. Ey ve kavmun aharun, başkaları da yusafirune, sefere çıkacaklar fil bilad, memleketlerde li ticaret, ticaret için yatlubune rızka, rızk ve kesbel mal halal fadlan minallah. Ha. Mal halali elde etmek için sefere çıkacaklar. Ha, bunlar için de tahfif e, Allah Azze ve Celle tahfif etmiş. Ve ahirune, bir kısım sizden yukatilune fisebillah, Allah yolunda kital edecekler. Yani savaşa çıkacaklar. Onlar da yani gece ibadetini, gece ne söyle e, e, namazını, teheccüdünü yani kılamayacaklar. Tabii ki o savaşla meşguldürler. Yani ve kavmun ahirun, bir kavm, başka bir kavm de vehumul guzat. Guzat, guzzat, gaziler, el mücahidun. Ha, mücahidune fi sebillah. Allah yolunda cihad ediyorlar. Li i'lâi kelimeti, Allah'ın kelimesini, dinini yüceltmek için ve neşri dini, dinini yaymak için. Ve kullun <coughs> min hadil filaki selase. Bu üç filak, yani hasta olanlar, seferi olanlar, mücahidler, bunlar üçü de yeşukku aleyhim, onlara meşakkatli olacak kıyamul leyli, gece ibadet etmek. Felizalike, ondan dolayı haffefallahu anhum, Allah-u Teala tahfif etmiştir. Yani artık yani zekere Teala fi hadil ayeti, Allah-u Teala bu ayeti cellede zikretmiş el azare leti, o özürler ki tekunu oluyor lil ibad. El azare, özürler ki kullar için oluyor. Ha, temna'hum, onları men ediyor min kıyamil leyli. Ha, kıyam leylden men ediyor. Feminha, o özürlerden bazı el meradu. Ve minha, o özürden birisi el sefer, ticaret <coughs> ticaret için sefer. Ve minha, o özürler el cihad fi sebilillah. Sümme kerrerel emre, Allah-u Teala emrini tekrar etti bi kıraati ma teyessere minel Kur'an. Yani ma teyessere minel Kur'an yani namaz ha. Kur'an dedik ya, zikir cüz murat kul. Yani artık bundan sonra yani müyesser olduğu kadar, imkan olduğu kadar tekiden li tahfif anhuma. Onlardan tahfif etmeyi tekid etmek için ne dedi? Fekra'u ma teyessere minel Kur'an. Artık yani bundan sonra e, Kur'an'ı <coughs> namazı yapabildiğiniz kadar, elinizden geldiği kadar, yani e, ne kadar olduysa e, illa e, çok şart değildir. Veya bazen e, mesela belki kaçırabilirsiniz. Kâlel İmamul Fehr emmel merda, hastalar, ama hastalar fe innehum la yumkinuhum iştigal bit teheccüd. <clears throat> Onlara imkan olmaz. Teheccüd namaz kılmakla meşguliyet mümkün olmaz. Limeradayım hastalıklardan dolayı, hastalıktan dolayı. Ve emmel misafirun ve mücahidun, misafirlerle mücahid fehum, onlar ise meşgulune fin nehar, onlar gündüz meşguldürler bil amali şake, meşakkatli amellerle. Felev lem yenamu fil leyl, eğer gece uyumasalar le tevalet, peş peşe gelir esbabul meşakkati aleyhim. Meşakkat sebepleri onların üzerine peş peşe gelir. Gündüz zaten ha, meşguldürler, zaten işleri güçleri var. Bir de gece yatmasalar meşakkat sebepleri onların üzerine peş peşe gelir. فَلِذَٰلِكَ خَفَّفَ اللّٰهُ عَنْهُمْ, Allah onlara tahfif etmiş ve sâre, bundan sonra vücubu teheccüdü mensuhan fi hakkıma. Teheccüdün vücubu onların hakkında mensuh edildi. Yani hükmü kalktı, hükmü kalktı, vücub kalktı. Ama sünnet devam ediyor. Fekra'u, okun dedi, ma teyessere minhu. Ey, ey fesallu ma teyessere lekum. Yani size <coughs> kolay olan min salatil leyli, yani gece namazında vekra'u fi salatikum ma teyessere minel Kur'an. Ha, artık namazınızda yani müyesser olan, yani imkanınız olacak kadar, yani imkanınız ölçüsünde Kur'an okuyun ve akimus salate ve atu zekate. Ha, ve akimu ey ve addu salatel mefruda. Ama farz namazı tam düzgün yerine getirin. Alel vecil ekmel. Ha, farz namazı tam en kamil, en kamil, en zirve şekilde neyse ve zekatel vacibete aleykum. Ha, zekatı da yerine getirin. El, o, o zekatı da ile müstahakkiha.
Eddü salatel mefrude ve eddü zekatel vacibe, vacip olan zekatı eda edin ila müstehakkiha, müstehaklarına <clears throat> verin. Kâlel müfessirun, müfessir imamlarımız rahimahullah demişler, kallema az yüzkerul emru bis salat fil Kur'an. Az yani yani namaz emri Kur'an'da az zikir ediliyor, yani zikir edilmiyor. İlla ve yukranu ma'hul emru zekat. Yani az zikir, yani neredeyse namaz bahsi geçmiyor. İlla ve yukranu ma'hul emru bi zekat. İlla onunla beraber <clears throat> zekat emri de onunla beraber oluyor. Yani Kur'an'da bakıyorsun, nerede namaza emir varsa hemen ondan sonra akimus salah ve atu zekat. Niye bunun hikmeti nedir? Hikmeti budur. Fe inne salate imaduddin. Namaz dinin direğidir. Ve ya namaz sılatun beyne abdi ve rabbi. Abdi ile Rabbi arasında bağ, bağ, ha, bağdır. Ve zekat ise kezalike imaduddin. Aynı o da dinin direğidir. Ve ya zekat sılatun beyne ve beyne ihvani. Ha, insanla yani kardeşleri, Müslümanlar arasında. Ve salatu a'zamul ibadatil bedeniye. Ha, salat bedeni ibadetlerin en büyüğüdür. Ve zekatu a'zamul ibadatil maliye. Mali ibadetlerin en büyüğü. Demek namaz kul ile Allah'ın arasındaki bağdır. Allah'ın hakkını eda etmektir. Zekat ise kul ile kulların kardeşleri arasındaki bağ. O bağı birleştirmek ve onların hakkını vermek. Evet. Ve akridullaha karden hasena. Ey ve tesaddaku. Allah'a ödünç verin bak. Ödünç. Karden hasen, sen birisine mesela bir, bir lira veriyorsun, o sana on lira verir bak. Ya on lira veriyor derken yani şartlı değil ha. Yani sen ona iyilikte bulunuyorsun, bir kuruş veriyorsun, o sana on kuruş veriyor mesela. Yani Allah'a karde hasen ver, verin, yani siz bir verin, Allah on verir, yüz verir. Ha. Yani ey tesaddaku fi vucuhil birri vel ihsan. Ha, tasadduk edin bir hayır, ihsan, iyilik yollarında ibtiga vecillah, Allah'ın rızasını talep etmek için. Kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma yuridu, Allah-u Teala burada irade ediyor. Akridullah kadın saire sadakat sive zekat. Ha, zekatın dışında diğer sadakaları min sılatir rahim ve kırat dayif ve gayri. Ha, sıla-i rahm yani yakın akrabaya iyilik yapmak ve kırat dayif misafir ağırlamak ve gayrihima, işte bir fakir el atmak yani ve ma tukaddimu li enfusikum min hayrin teciduhu indallah. Ve ma o şey ki tukaddimuhu, bak orada aynı mı takdim edersiniz kendiniz için bir herhangi bir hayır.
Kendinizden önce, bak siz kendinizden önce bir hayır yaparsınız, yani siz daha oraya ahirete varmadan evvel ön ön yatırım yatırım yaparsanız tecidu, onu bulursunuz indallah, Allah'ın yanında. Bulursunuz ki ve hayran, bakarsınız ki siz bir vermişsiniz bir dağ olmuş, dağ ve azam ecren, ha büyümüş, büyümüş, büyümüş. Ya ey eyye şeyin tef'aluhu eyyühen nas, eyye şeyin, eyye şeyin herhangi bir şey ki tef'alu yaparsanız ey eyyühen nas min vucuhil birri vel hayr. Ha hayır ve ne söyle yollarından hayır ne söyle e, ne söyle cihetlerinden hangi bir e, ciheti yaparsanız, evet hangi bir türlü hayır yaparsanız tel telkav ecren ve sevaben telkav, ha bulursunuz, bulursunuz yani karşılaşırsınız. Ecrini sevabını Rabbinizin yanında karşılaşırsınız. Huve karşılaşırsınız ki huve hayran, bakarsınız ki daha ve azame ecren ey tecidu zalikel ecre ve sevabe yevmel kıyame, o ecri o sevabı kıyamette bulursunuz hayren lekum, sizin için daha hayırlıdır mimma kaddemtum fi dünya. Daha o dünyada daha önce gönderdiğiniz salih alem amal, ha o salih amel yaptığınız o salih amellerden daha hayırlı. Hayren lekum, daha hayırlı mimma o şey ki kaddemtum fi dünya, dünyada daha önce <clears throat> yaptığınız yani diğer salih amellerden daha hayırlı olan olarak görürsünüz. Yani zekat değil de sadakalar. Zekat zaten mecbur. Sadakalar da yani en mesela Allah'ın yanında diğer amel salihlerden en hayırlıdır. Fe inne dünya faniyetun vel ahiretu bakiyetun. Yani dünya fanidir, ahiret baki ve ma indallahi hayrul ebrar. Allah'ın yanında olan ecir, sevap, mükafat hayrun, daha hayırlıdır. Min ebrar, yani muttakiler için, muttakiler için, salihler için. Ve estağfirullah, utlubu mağfiretallah. Allah'tan mağfiret, mağfiret bağışlanmayı talep edin. Fi cemi ahvalikum. Bütün işlerinizde. Fe innel insan kallama yahlu min taksin ev tefrid. Az, az taksir, kusurdan, tafrit aynı. Kusur insan yani, yani kusursuz az oluyor. Yani insan genelde kusurlu oluyor. İnnallaha gafur. Hep Allah'tan mağfiret. Yani siz en iyi bir kul olsanız bile yine mağfiret isteyin. Yine istiğfar edin. Allah gafurur rahimdir. Azimul mağfireti vasiur rahmeti. Rahmeti geniştir. Hateme Teala, Allah Teala nihayet sonuçlandırdı. Es-surete, bu sure bi irşadil munfikinel muhsinin. İrşad etmek, onlara yol göstermek, munfik Allah yolunda harcayan ve ihsan eden kimseleri irşad ediyor. İlâ en yatlubu minallahi es-safha vel afve. Estağfirullah. Allah'tan saf, saf yani onlardan vazgeçmeyi, vel afı kusurlarını affetmeyi istesinler.
Yani o Allah yolunda infak edenler istiğfar etsinler. Niye? Rubbema kanu lem yuhlisun niyete fil infak. Belki niyetleri tam halis <coughs> etmemişler infakta. Ev lem yuhsinul amele fil ikrad veya ikrad ya Allah'a ödünç vermekte tam yani becermemişler, yerine getirmemişler. Yani feyyeda'un nefekate fi gayri mevadi. Olur ya, yani birisine verirler, ha, o e, ya da o koyarlar nefakayı harcamayı gayri mevadi. Yani yersiz bir yerde harcamış olurlar. Yersiz bir, yani müstahak olmayan birisi. Ev yunfikuha veya harcamışlar fîmâ o şey ki lehum fî garadun ve şev. Ha bir şey ki onların bir hedefi var, gayesi var, bir arzusu var orada. Yani yani Allah'ın Allah Allah Allah'ı düşünmemişler, bir başka bir hedefi düşünmüşler. Ha, onun için ve huve hatmun, bu bir hatimdir yani sonuçlandırmadır. Yetenasaku, uyuyor, uyuyor ma'a mevdu'l infak. İnfak e, konusuyla uyumlu. İnfak konu uyumlu. Ve ma'al ihlas, ihlasla uyumlu. Ve safâ niye ve sıdkıl iman. Ha, niyetiniz saf demek ki istiğfar edin. Yani niyetinizi sağ, sağlam yapın. İmanınızı sadık, yani samimi olun. Ha, ve subhane munezzil Kur'an bi evdahi beyan. Ha, ne kadar yücedir, münezzehtir. Kur'an'ı en vadı, en açık beyanla mesela indirme, indiren münezzehtir. Evet, yerli yerine söylemiştir. Tam uyum içinde. Evet, yani infak edenler, evet, infak eden, yani malı harcayanlar da herkes öyle tam yerinde, tam hakkıyla harcamıyor. Evet, yani Allah yolunda diyor ama yine kusurları oluyor. Onun için istiğfar edin, Allah'tan mağfiret talep edin. <coughs> El-belâgatu tedammeneti suretul kerime vucuhen minel beyan vel bedi' nucizuha, kısaca anlatacağız fîmâ yeni gelecekte. Bir, ettibak, zıddiyet, iki, karşıt. Beyne unkus minhu ev zidan. Bak, eksik yap veya artır. Eksik artır bak. Ve beynel meşrik vel maşrik, doğu, mağrib, batı. Beynel leyl ve nahar, birbirine zıt olan şeyler. Bir de cinasul iştikak var. Erselna ileykum rasula. Erselna rasulen arasında cinas yani bu mücanaset var. Yani birbirinin cinsindendir. Yani iştikakları, kökleri birdir. Ha. Üç, tekidül fiil bil masdar mislu rattil Kur'ane tertila. Mesela uzkur isme rabbike ve tebettel ileyhi tebtila. Fe ahaznahu ahzen ve bila. Bunu niye tekidül fiil bil masdar ziyadeten fil beyan vel idah. Ha. Daha yani tekid olsun, tekid daha kuvvetli olsun, daha beyan olsun. <clears throat> Ha, kum kıyamen yani mesela. Ha, salli salaten, sum siyamen, yani bunlar tekit içindir, beyan içindir. Ziyadetun fil beyan ve idah. Dört, el iltifatu minel gaybeti ilel hitab. İnne erselna ileykum rasula. Hal velev cera el asli, eğer aslına göre cari olsaydı lekale inne erselna ileyhim. Yani çünkü onları gayb olarak zikretmiştir. Bir anda muhatap etti. İnne erselna ileykum rasulen. Çünkü ve yes'alunke an cibal ve fekul yansfara, yani şimdiye kadar gayb olarak tabir etti. Şimdi muhatap inne erselna aleykum rasula gaibden hitaba geçti. Evet. Vel garadu minel iltifat et-takrih. Onları azarlamak ve tevbih, onları kınamak ala ademin ademin iman. Yani iman etmemekleri üzerine. Erselna ileykum, size gönderdik, size Resulü size gönderdik. Yani siz iman etmeniz lazım. Niye iman etmiyorsunuz diye Allah Azze ve Celle onları azarlıyor. Bir de el mecaz mursel fekra ma teyessere minel Kur'an okuyun. Kur'an arada bir es-sala bak. Feetlaka ismel cüz'i al kul. Yani kıraat demiş, yani murad namazdır. لأن kıraate ahadu eczai salati, namazın cüzlerinden birisidir. Ve ehemmu erkan, en mühim rüknüdür. Altı zikrül ami ba'del has. Ve ma tukaddimu li enfusikum min hayrin. Bak. <clears throat> Amma ma ba'de zikri salati ve zekat ve infak fi sebilillah. Bak. Önce namaz kılın, sonra zekat verin, sonra infak diyor. Sonra ve ma tukaddimu li enfusikum. Burada ta'mim ediyor. Am, am. Ha. Niye? Liyaumma cemi'a salihat. Bütün salih amelleri hepsine kapsasın diye. Evet. Zikrül am ba'del has daha daireyi genişletmek içindir. Heh. Yedi el-istihare teb'iyetu ve akridullah karden hasene. Bak. Şebbehel ihsane ilel fukara ve mesakin. Allah-u Teala benzetmiş fakirlere, miskinlere iyilik yapma neye? Bi ikradi Rabbil alemin. Sanki Allah'a ödünç veriyor. Allah'a ödünç. Ve min latif istihare. Ha, bu istihare latif, yani güzel, öyle ilginç bir istiharedir. İnsan dikkatini çeker. Evet. Yani fakir miskinlere e, iyilik yapıyorsun. Allah'a ödünç vermiş gibi oluyorsun. Yani istihare musarraha tebiiye. Tabi fiilde olduğu için tebiiye oluyor. Önce mastarda oluyor. Sonra fiile geçiyor tabii ki. <clears throat> İhsan ile fukara ikrad. İkrada benzetilmiş. İkrad ihsana istihare olmuş. İstihare musarraha. Dolayısıyla akridullah yani ahsinu ha, e, mesela fiil müştak olmuştur. Evet, önce mastarlar arası e, istihare olmuş, sonra fiile geçmiş. İstihare tebiiye musarraha. İstihare musarraha tebiiye.
Yedi, es-sec'ul murassa. Murassa mükemmel bir sec, mükemmel bir sec. Yani ayetlerin sonları hep birbirine keennehu dur ve yakut, aynı inci ve mercanlar gibi, inci mercanlar gibi düzülmüş. Ha, mislu kavli teala inne ledeyna enkalen ve cahima ve taamen zâ gussatin ve azâben elîmâ. Ha, ve mislu kavli akvemu qîlâ sebhan tavîlâ tebettel iley tebtîlâ. Allahu Ekber. Fe inne zâlike, işte bu ayetin sonlarının birbirine uyumlu olması yezidu fi cemal kelam. Yani o kelamın güzelliğini artırıyor. Ve rev'ati beyani, onun çekiciliğini artırıyor. Temme bi avni teala tefsir suretil Müzzemmil. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.